Aydan, tavla oynamayı biliyor musun?
Biliyorum.
Güzel. Bak çok güzel. Yemekten sonra oynarız. Annen bilmiyor. O da öğrenmiş olur. Bir dakika. Alo. Bir saniye. Ee, affedersiniz. Ee, çok önemli bir telefon konuşması yapmam lazım. Hemen gelin. Korkut söyle.
Anne, şu yemeğini ye de gidelim. Ben bir gece daha burada kalmak istemiyorum.
Niye? Tavla oynamayacak mısın?
Çok komik. Oynamayacağım tabii ki. Saçma saçma konuşma. Gitmek istiyorum ben.
Kızım, kaç kere söyleyeceğim, burada daha güvendeyiz ya. Ben Ekber'i yola getireceğim, sen merak etme. Bundan sonra hiç kimse bize dokunamayacak.
Oya, ya bu adam, bu ev. Benim tüylerim diken diken oluyor. Aynı Drakula'nın evi gibi.
Ay! Ya ikiniz de ne tırsak çıktınız ya. Üf! Tamam, siz gidin, ben kalıyorum.
Sen istediğini düşün. Ben bu adama zerre güvenmiyorum.
Tamam tamam. Hasan, acele sinyal kesiciyi çalıştır. Sana ne lan? Çalıştır diyorum, çalıştır. Geldim hanımlar. Devam edin, devam edin. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun.
Aydan! Fikriye abla! Nerede bunlar gece gece?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız.
Allah Allah.
Ne oluyor ya?
Telefon çekmiyor ya. Sizinki çekiyor mu?
Bakayım.
Sinyal yok diyor.
Bende de yok.
E, sabah çekiyordu. Ne oldu şimdi?
Ne bileyim.
Hanımlar, oh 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 kahveler içiliyor, fallar bakılıyor. Sizi rahatsız ediyorum ama benim Fikriye Hanım'a danışmam gereken çok önemli bir şey var.
Buyurun.
Fikriye Hanım, siz terziydiniz değil mi?
E, e, evet.
Çok güzel. Lütfen bana yardımcı olur musunuz? Şimdi benim rahmetli hanımın elbiseleri var, dolap dolusu. Şimdi diyorum ki onları ben acaba ben atsam mı ya da ihtiyaç sahiplerine versem mi? Yani bilemiyorum. Bana bir fikir verin. Ya da diyorum siz terzisiniz ya, onları böyle kesip biçip yeni dizaynlar çıkarabilirsiniz. Gelip lütfen benim için, bana akıl vermek için görür müsünüz, gelir misiniz?
Şimdi mi?
Evet şimdi, şimdi şu anda.
Eh, peki.
Oya sen de gel, sonra pişman olma. Ben vakti zamanında o elbiselere servet ödedim, servet.
Servet deyince ilgimi çekti. Hadi bakalım, geliyorum.
Hadi buyurun, buyurun. Buyurun Fikriye Hanım.
Ha, servet bu odada mıymış? Ha?
Ee, nerede kıyafetler?
Ne oluyor ya? Hey! Ekber! Aç şu kapıyı! Yallah!
Bak bak kilitledi bizi. Kesin bir şey yapacak.
Ne yapacak ya? Açar mısın kapıyı Ekber?
Tırsıyorsun diyordun. Evet tırsıyorum. Bir şey yapacak bize. Bize değil Aydan. Ne? Aydan'a bir şey yapacak.
Aç şu kapıyı!
Siz kimsiniz?
Ah. Asıl siz kimsiniz?
Ben misafirim.
Bu dünyada herkes misafir değil mi? Bugün varız, yarın yokuz değil mi?
Ekber benim dayım olur. Daha önce hiç görmedim ben sizi burada. Sizin gibi güzel bir kadın görmedim daha önce, daha doğrusu. Siz arkadaşı mısınız Ekber dayımın?
Hayır, arkadaşı değilim. Ben de gidiyordum zaten.
Ben geldim diye mi?
Sizi tanımam etmem. Niye siz geldiniz diye gideyim ki?
Tanışalım o zaman. İsminiz?
Söylemek zorunda mıyım?
Ev sahibi olduğumu düşünürsek eğer biraz kaba davranmıyor musunuz?
Aydan. Aydan ben.
Memnun oldum Aydan.
Sizin isminiz ne?
Sana bir masal anlatacağım Aydan.
Daha demin siz diyordun. Ne ara sen oldu?
Çok sevdim seni, içim kaynadı. Biraz daha samimi olmak istedim.
Ben biraz daha samimi olmak istemiyorum ama.
Bir varmış bir yokmuş. Dünyanın kulu pek çokmuş. Adamın biri yanlışlıkla kardeşini vurmuş. Bunu ona düşmanı yaptırmış. Sevdiği kadın düşmanını tercih etmiş. Adamın halini düşünebiliyor musun?
Bunu bana neden anlatıyorsun? Anlamıyorum.
Belki masaldaki karakterlerden biri sensindir. Bekle. Hiçbir şey söyleme. Sonra bu adam düşmanına nasıl acı çektireceğim diye düşünürken onun en sevdiğine rastlamış. Kızı görünce de düşmanına hak vermiş. Çünkü dünya güzeliymiş. Güzelliğini Aydan almış.
Siz kimsiniz ya? Hı? Kimsiniz?
İşte bak burası çok önemli. O masaldaki talihsiz adam benim. Otur. E hadi otur.
Sen olsun değil mi? Davut amcayı sen öldürdün. Değil mi?
Aydan, lütfen bana yardım eder misin? Lütfen. Düşmanımı benden daha iyi tanıyorsun sen. Onu nasıl acı çektiririm söyle bana. Ağlama lütfen, üzme beni. Lütfen. Söyle.